Başbakan bugün AK Parti grubunda Bahçeli'ye sert sözlerle yüklendi. Bahceli de sözlerinin arkasında olduğu mesajını verdi.
M H P Genel Başkanı çatışmadan beslenen, bölüp parçalamanın dilinden beslenen bir siyaset izliyor. M H P Genel Başkanı yaşatmanın değil, ölmenin ve öldürmenin istismarından beslenen bir dil kullanıyor. Yaptığı bu. Bu ülkede terör biterse M H P'ye istismar alanı kalmayacaktır. Bunu görüyor.
Asla bilemeyiz ama hükümetin teslim olduğu, teröristlerin hakimiyet kurduğu, Türk milletinin bölündüğü, son yurdumuzun parçalandığı bir ortamda bizim duyarsız, tepkisiz kalacağımızı mı zannedilmektedir?
M H P lideri Bursa mitinginde vur de vuralım, öl de ölelim sloganına merak etmeyin onun da zamanı gelecek cevabını vermişti. Bu sözler AK Parti ile M H P'yi karşı karşıya getirdi.
Bir siyasi sorumluluk taşıyan insana böyle bir ifade yakışır mı? Kime vuruyorsun? Kimi vuruyorsun? Zamanı gelecek dediğin zaman bununla neyi ifade ediyorsun?
Herkes bilsin ki yeri ve zamanı geldiğinde ne yapacağımız ve neyi göze alacağımız mutlaka görülecektir. Tümüyle de anlaşılacaktır.
M H P lideri grup toplantısında o sözlerimin arkasındayım dedi. Başbakan Erdoğan ise geçmişte Refah ve Fazilet Partisi dönemlerinde benzer sloganlar atıldığını hatırlattı.
Bizim kitabımızda ne vurmak ne öldürmek yok der, ön keserdik. Çünkü biz vurmaya, öldürmeye değil, biz hayat vermeye geldik derdik. M H P Genel Başkanı'nın kalabalığın gazına gelip böyle sorumsuzca bir dil kullanması çok açık biçimde bir talihsizliktir. M H P Genel Başkanı'nın kullandığı bu dil seksen öncesinde öldürülen, seksen sonrasında idam edilen gençlerin hatıralarına açık şekilde saygısızlıktır.
M H P liderinin Bursa mitingi B D P Genel Başkanı Demirtaş'ın da gündemindeydi.
Devlet nasıl olacak diye soruyorlarmış. Devlet evet bahçeli olsun. Ama bu bahçede rengarenk çiçekler olsun. Ama bu bahçede kan gözyaşı olmasın. Bu bahçede Isparta'nın gülü de Hakkari'nin lalesi sümbülü de olsun.
Irak.